Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlardaki yemyeşil bir ormanda Çiko adında sevimli ama biraz yaramaz bir sincap yaşarmış. Çiko'nun en büyük özelliği çok konuşmasıymış. Ama ne yazık ki her söylediği doğru değilmiş. Bir gün ormanda dolaşırken dostu Mino adında minik bir kuş görmüş. "Mino, Mino" diye bağırmış heyecanla. "Az önce bir tilki gördüm. Buraya doğru geliyor." Mino hemen kanatlarını çırpmış. "Ne diyorsun Çiko? Saklanmamız lazım" demiş. Ama birkaç dakika geçmiş, ortalıkta ne bir tilki ne de bir ayak sesi varmış. Mino, "Çiko, sen beni kandırdın mı yoksa?" diye sormuş. Çiko gülümsemiş. "Sadece şaka yaptım Mino. Hemen de inandın ama." Mino üzülmüş ama bir şey dememiş. Ertesi gün Çiko yine başlamış. "Herkes kaçsın. Ormanda avcılar var." Tavşanlar, kirpiler, kuşlar hepsi kaçışmış. Ama ortalık yine sessizmiş. O günden sonra yine ormandaki herkes Çiko'ya biraz kızmış. Çünkü onun yalanları yüzünden hep boş yere korkmuşlar. Bir sabah gerçekten bir tehlike yaklaşmış. Kurnaz bir tilki Çiko'nun fındık sakladığı ağacın dibinde dolaşmaya başlamış. Çiko korkuyla bağırmış. "Tilki geliyor, tilki geliyor, kaçın!" Ama bu kez kimse inanmamış. Mino bile kanatlarını kapatıp "Yine şaka yapıyor herhalde" demiş. Tilki Çiko'nun ağaca tırmanmaya başlayınca Çiko paniğe kapılmış, "Bu sefer yalan söylemiyorum" diye ağlamış. Tam o sırada Mino yukarıdan sesleri duymuş. Gerçekten bir tilki olduğunu anlayınca hemen diğer hayvanları toplamış. Hep birlikte gelmişler. Gürültü çıkarıp tilkiyi korkutmuşlar. Tilki kaçmış gitmiş. Orman kurtulmuş. Çiko utançla başını eğmiş. "Özür dilerim Mino. Hep yalan söyledim. Artık bir daha asla yapmayacağım." Mino gülümsemiş. "Önemli olan hatanı anlaman Çiko. Gerçek dostluklar dürüstlükle başlar." O günden sonra Çiko bir daha hiç yalan söylememiş. Ormandaki herkes ona yeniden güvenmeye başlamış. Ve böylece Çiko, dürüstlüğün bir arkadaşın kalbini kazanmaktan daha değerli olduğunu anlamış. Masal biter, doğruluk kazanır.